Neyse eve doğru geçiyorum ben.
Lan zırhlar kim bitirdi lan şeyleri, kemikleri?
Valla ben kendime 9 set zırh dizdim. <laughs>
Lan ben ne diyorum, bu adamlar ne yapıyor? Bütün kemikler benim lan.
Niye senin?
Ne?
Niye senin hayrola?
Oğlum siz yapmışsınız zaten setinizi, adama bak.
Sen hayırdır ha?
Hayırdır oğlum, ben 0 setle geziyordum lan.
Şuradan bir de yiyelim.
Bitmiş ağzına varım, kemik kalmamış çantada.
Lan bir sürü
Oha lan nasıl bitirdiniz bunları ya?
Bitiyor oğlum, ne yapak? <laughs>
Hayvan gibi kullandın değil mi lan? Var ya.
kullanmıyor.
Lan yok, alt tarafı 10 set zırh dizdim kendime.
Lan Furkan yani sen kendine baksana Furkan, her tarafın zırh.
<laughs>
Ahmet abi yanıyor.
Lan ben ama oyunun başında yaptım. O iki kutu doluyken yapmadım.
Nerede başka yaptın?
Ya yalan söyleme, her tarafın zırh işte, Allah Allah.
Her tarafını zırh, hala şey istiyorsun bir de lan. Kemik istiyorsun.
Evet.
Yo istemiyorum ya.
Sen 30'dan fazla kemik kullanmışsın bu zırhlar için. <laughs>
Hı.
O ne lan, biri ne biçim yiyor? Ta buraya geliyor sesi.
Harbi katır kutur var ya.
Lan ne koyabilirim?
Al.
Tavşan ne yer? Hiçbir şey bulamadık.
Elimde var bir tane şimdi bak yakaladım. Bunu nasıl şey yapacağız? Öldüreceğiz.
<laughs>
Sen mi aldın? Götür lan onu.
Gel şu açıklığa koyayım da bir Mehmet abi.
Yok yere koyma, kaçıyor hemen.
Aa! Nasıl yakaladın?
Lan o tuzağın içinde yakalanmış. Oha burada zombi dolu. Kaç kaç kaç.
Şunu öldürürüz ya.
Geldi mi?
Lan suda mı öldün sen ya?
Elleri yanıyor lan bunlar.
Arkanda Furkan. Suda öldü salak.
Ne yapayım ben?
<laughs> Geronimo şey.
Aa oldu lan. Yarıyor.
Nasıl yaptın?
Ama oğlum yanlış olmuş. <laughs>
Nereden tutuyorsun?
Ha.
Lan bak şuraya gel, E'ye bas ama tam aşağı inmiyor. Şurada takılıyor.
He, o zaman az daha ileri yapacağız. He, sırtımda adamla gidiyorum lan. Gördün mü?
O harbiden.
<laughs> Yapsana bir izleyeyim seni.
Bak şimdi.
<laughs> Ne güzel lan. <laughs>
<laughs> Son dediğini duyamadım.
O kütük var ya o evin yanında.
Ha ben buradan taktım.
Bak.
Ha aynen.
Oranın sağına belki ne bileyim bir şey yapılabilir gibi ya.
Evet abi çekil.
Boş boş duruyor orası.
Buradan nasıl yapıyorsunuz lan?
Yeni bir ev mi yapak oraya da?
Mahmut abi çekil.
Ev, bir tane de ev yapmanın bir anlamı yok herhalde ya.
Bir bakalım ne yapılabiliyor lan bir.
Ver lan mızrağımı.
Değil mi bu Fatih'in lan?
Bu benim mızrağım değil.
Benimki nerede? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Pervane, pervane gibi.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum nasıl dönüyorsun öyle?
Ben üstündeyken büyüse var ya ne kötü olur ha.
Sensitivity'yi 100 yapınca böyle oluyor.
<laughs>
O ne lan? <laughs> Birilerinin aksine tuzağı yapıp bırakmadım oraya. <clears throat>
Kes lan.
Musluk vuramadım mı hala?
Aha vurdum.
Ezik.
Oldu mu?
Aa güzel. Evet ne bu? Bir bird's eye.
Bird's eye mi?
Bunun tepesinden yere mi çekelim yoksa? Ama yukarı çıkıp yukarıdan aşağı kaymamız gerekecek bu sefer.
Daha eğlenceli olur lan. Woohoo! Geliyorum.
Gel bakalım.
Tamam koydum.
Ne yaptı şimdi?
Bak Mustafa'ya bak Mustafa. Görüyor musun?
Daha, daha nerede?
Ha geçti lan evin arkasına, iyi.
İyi iyi güzel. Kesintisiz geldi.
Bu...
Çok eğlenceli lan.
Oo ne?
Aa!
<laughs> Dur ben de geliyorum.
Değil mi lan? Lan dışarı attı la ta. <laughs> Duramadım.
<laughs>
Hoppa. Oo harbi lan.
Oha. Oha bende hiç olmadı lan o.
Oradan sekip dışarı gidiyor. Serbest düşüşe bırak. Bak. <laughs> Ne güzel oldu lan değil mi?
Oha.
<laughs>
Şimdi ben de öyle oldu ha.
Geliyorum geliyorum.
Bak çekeyim şöyle.
İzle izle izle. Woohoo! Lan o lan bayağı uzağa atıyormuş ha.
<laughs> Aynen.
Şu taş var ya, taşa çarpıyor diye ağzına var.
Herkes mi öyle oluyor? İyi, böyle dursun mu lan?
Dursun ya, çok güzel böyle.
Gerçi bir de yapamaz, ip kalmadı millette.
Hadi kaydedin de yatın hadi.
Aynen.
Ben bir köye gidip geleceğim.
Aynen ben de geleyim ya köye.
Ben de geleyim ya.
Hep beraber gidelim ya.
He?
İp ve kumaş bitti ya, hadi gidelim.
Aynen. Hadi gidelim.
Aynen.
Aynen hadi.
Let's go.
Tüy de götürek işimize yarar.
Ben de yemek almayı
Nereye gidiyorsun lan?
Tamam, eğer normal etse hayvan eti
unuttum. Lan öldüm, beni kaldırın.
<laughs> Ne?
Öldün mü?
İpten atladım.
<laughs>
<laughs> Yapma.
İpten atladı diye ya.
Ulan oraya kadar gitmeyeyim diye atladım. Öldü.
Dur ben kaldırıyorum.
O iki kişi birden kaldırdı lan.
Ne oluyor?
Furkan atletizmde ne yazıyor sende İngilizcesi?
Suyunu buraya.
Gücün altında hemen.
Atletizm yazıyor onda. Aynısı.
Aa. Niye bu kadar farklı şey yazıyor?
Geyik var Mustafa abi.
Ha geyik Mustafa arkanda.
<laughs> Yavaş lan yavaş. Dur bekle bekle
Tamam tamam hadi.
Bekleyin bekleyin.
bekle.
Bekleyin sayın.
Biri başlasın. Onu gören diğerleri de başlasın.
3,
Sen başla Fatih.
2, 1.
<laughs>
<laughs> Herkes bir deri aldı şu an mesela.
Bizimkiye bak.
Geldi mi? Bilmiyorum ki bana geldi mi şu an.
Bende iki tane vardı. Gene iki tane var.
Bende de herhalde.
Bende 3 tane oldu.
Aynen oğlum gelmiyor ya. Kuş.
İlk alana geliyordur.
Aynen.
Allah Allah.
Kuşu havada vurdum. Ha geyik orada bir tane daha var.
Şurada mağara var. Mağaraya girelim mi?
Nerede?
He, ben size diyordum ya buraya girek hadi.
Loot'u yapıp öyle mi girelim?
Yo şimdi girek. Ha burada kaydedin.
Tamam burada kaydedek. <laughs> Ağzına var mı? Üşüşüyoruz hemen ya bir şeyin başına.
<laughs>
Şunun ağzında kamera var lan.
He alın onları.
O burada not var. Not var burada.
Aa bura aşağı gidiyor.
O ne lan? Aa oradalar geliyorlar. 2, 3.
Ha canavar.
Aa, boss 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 boss.
Oha mutasyona uğramış.
Aa yedi bacak.
Dikkat edin, dikkat edin.
Ok sık ok sık. Uzaktan ok sık.
Ben şu küçükleri hallediyorum.
Birbirinize vurmayın ha dikkat edin.
Küçükleri hallediyorum ben.
Tamam siz onlara girin. Birbirimize vurmayalım dikkat edin. Oğlum bunun kafası yok nasıl vuruyor bu?
Fatih yardıma ediyorum sana.
Ha öldü.
Ölmedi ölmedi. Düştü lan yere.
Öldü lan öldü.
Ha, öldü mü? Parmak mı lan bunlar? Ağzına var.
Aa, burası ne lan böyle?
Aa. O paralar
O ne lan harbiden?
Oha, paraya bak.
bak.
Zengin oldum. <laughs>
Bu ne? Oo.
Oha bu ne lan bir sandık para.
Oha lan sınırsız lan bu.
Saat
Yo sınırsız değilmiş tamam.
Yok azalıyor aldıkça. Ha yemek var lan.
İlaç milaç her şey var.
Yemeği yedim ben. Siz de yediniz mi?
He.
Bu ne lan? Adama ne yapmışlar lan burada?
Hani
Bunu nasıl öldürmüş? Telefonla öldürmüşler.
telefonu ağzına sokmuşlar. Ayakları yok.
Telefonla öldürmüşler lan.
Adamın üstünde kumaş resmi var lan. Buradan mı gidiyoruz?
Ben de 151 toplamış.
Hadi aşağıya inelim.
Aynen buraya girek çıkak. Sonra öbür tarafa gideriz.
Kumaş var bir tane lan. Başka da bir şey yokmuş. Ha burada yol var. Yol mu bura ne?
Aa çizimler var, çizimler var.
Kumaştan bir yol.
Bana gel, bana gel, çizimler var.
Nerede?
Oo kaç tane hem de lan? Uçak mı?
Bu bizim
Bu ne lan?
Aa, uçak.
çocuğumuz mu şey yapmıyor acaba bunları çizmiş?
Gittiği yerde çizmiş olabilir. Aa, bir sürü kumaş var, toplayın. Oğlum ne kadar yüksekmiş bura.
Bir çıktık hemen.
Nereye geldik? Sabah olmuş.
Nere la bura?
Nereye lan bura?
Bura nere lan?
Aman aman nereye geldik ben?
Ha, burada şey Mustafa 5 tane şey görmüştük ya, orası bak bura.
Ha, aa evet.
Kılıç alan var mı kılıç?
Kılıç yok.
Kılıç mı?
Kılıç var lan bende.
Nasıl lan?
Nasıl o?
Hani?
Dur şimdi bak.
Aa bende de var lan, katana var.
Almış, el feneri falan da almışız bak.
Aa evet.
Hani lan? Aa.
Şu ne? Kırılmış oymuş.
Aa bende de var lan.
Kılıcı nerede kılıç? Hangi tarafta?
Kaplumbağa.
Kılıç sol tarafta. Çantanın solunda.
Oo.
Bende kılıç yok lan.
Katana.
Mustafa sende ne, nasıl yok lan? Yok mu sende?
Ben ya sizin lootladığınız bir yere kaçırdım galiba ya. Buradan girdik değil mi? Ben bir iniyorum tekrar.
Bir katana dövüşüne var mısın? Come on.
Yok.
Gel. Come on.
Ben Furkan abiye basıyorum parayı.
<laughs>
Ben o kafa sopasının yerine aldım katanayı. Yakın dövüş silahı.
Aa bir şey geldi. Bir şey geldi. Deneyelim hadi silahla.
Hani?
<laughs> 4 kişi.
Aa! Lan birbirimize vuracağız.
Aynen lan, dikkat edin.
Aha kafa bombası yaptım.
Ha.
Bak elime.
Atsana onu.
Atayım mı?
Hayır lan.
Aa, yamyam geliyor.
Dur dur.
Doğru at.
Abi yok yok.
At at onu at.
Bunları kullanma. Mağaraya gireceğiz ya.
Kaçın kaçın.
Çekil lan, çekil. Atla çekil.
Kaçın.
Furkan
Geri çek.
Kaçın.
abi kaç.
Öldü.
Ha öldü. <laughs>
Ağzına varim ya.
Ne oldu lan, öldün mü?
Yok da katana'nın yerini buldum ya. Bir sürü para filan bulduğumuz yer var ya. Oradaymış. Bir de buradaki lootlar yenilenmiş. Ben girdiğimde yeniden çıktı bazı lootlar.
Katanayla ağaç kesiliyor mu lan? Kesilmiyormuş. Hadi gidelim.
Hadi eve gidelim. Hadi turuncu eve gidelim, biz yemek yiyeceğiz.
Yok mu yemeğiniz?
Gerçek hayatta.
Ha.
Gerçek hayat.
<laughs> Benim elimde ceset var, bakayım onunla kayabilecek mi?
Çıkabilecek misin oraya?
Yok yukarı çıkmıyor ki.
Ceset de kayıyor aslında da yukarı çıkmıyor değil mi? Doğru.
Ben kütükle çıkmaya çalıştım, çıkmadı.
Aa, tüh.
Hadi kayıyor musunuz?
Kaydık.
He.
Ben alt yoldan geliyorum ya. Yanlış.
Orada geri tuşuna basarsanız uçmuyor öbür tarafa.
Geri tuşuna bastım, ona rağmen <laughs> uçtu.
Buraya şey düşmüş.
Aa bu ne lan? Tuzak. Dur dur, öldürme öldürme. Öldürme.
Biri mi yakalamış?
Bir gelsenize be.
Abi tuzak
Dur dur öldürmeyin, bekleyin
şey düşmüş.
Öldürdü bile, ağzına var.
bekleyin bekleyin.
Bağlayabiliyoruz mu lan?
Kim öldü lan? Kim öldürdü?
Gel Fatih.
Ya dedim düşmüş, öldüreyim bir daha kalkmasın.
La bunda deney yapardık la.
Ben bir şey yapamıyorum.
Ne deney lan? Yalan mı?
Şimdi çürüyüp gidecek.
Alamıyoruz mu?
Ha, kayboldu. Lan niye aldın?
Oğlum kullanaklar.
Tuzağı kurun, bir daha kurun tuzağı. Hı. Kaydedin de yatın sonra çıkalım ya.